Geçtiğimiz günlerde sizlere bir support dramasından bahsetmiştim. Bunlarla alakalı da oyunun geri bildirimi olacağını mutlaka söylemiştim. Dün yayınladıkları Dev Talk'ta da buna değinmişler arkadaşlar. Sizlere şu an onu anlatacağım. Ondan öncesinde videoyu ileride bölmek istemediğim için önden sponsoru vereceğim bu sefer. Atlamak istiyorsanız zaten ekrana dakikayı bırakırım. Direkt geçebilirsiniz. Şimdi hemen geçelim videomuza. Bu uber süper mükemmel havalı Battle Pass'i almak istiyorsanız arkadaşlar sponsorumuz hesap.com.tr üzerinden uygun fiyatlarla lateslerinize ulaşabilirsiniz. Açıklama kısmına bırakacağım link üzerinden de siteye kayıt olursanız beni çok büyük desteklemiş olursunuz. Şimdi videomuza devam edelim. Şimdi detaylı bir şekilde ben sizlere anlatacağım. Öncelikle kendilerinin bahsettiği olay şu arkadaşlar. Oyunun ilk sezonlarında biliyorsunuz asıl problem neydi mesela? Ultilerin süresiydi. Hani bazı karakterlerde çok yavaş geliyordu, bazılarında çok hızlı geliyordu. Buna değinmişler. Hani önceden problem buydu ama şu anda problem bu değil diyorlar. Hani bunu daha optimize ettiklerini, bir sorun olmadığını ama farklı farklı sorunların ortaya çıktığını yine söylüyorlar işte. Mesela bunlardan bir tanesi stratejistlerin oyunda takım arkadaşlarının can durumunu çok daha yakından izlemek ve yetenekini dikkatli kullanmak, harita üzerindeki pozisyonlarına özen göstermek zorunda olmaları. DPS ve tank karakterlerinde sadece amaçlarını saldırmak değil, aynı zamanda takım arkadaşlarını yani healer'ları korumak konusunda da daha büyük sorumluluklarının olduğunu belirtiyorlar. Bununla beraber de yeni yaklaşan birkaç tane işte güncelleme olacak arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi mesela artık oyundaki healer karakterlerin hasar yetenekleri güçlendirilecek. Yani normalden daha fazla hasar vuracaklar. Böylece bunların tehdit seviyeleri artacak ve takım kompozisyonları daha çeşitli hale gelecek. Şimdi arkadaşlar burada belki bazılarınız sinirlenebilir ama mesela ben hep örnek verdiğim oyundur. League of Legends'da da bu olay bu şekilde. Supportların base damage'ı yani ana hasarları herhangi bir item almasalar dahi hasar anlamında yüksektir. Bunun sebebi ise o bot lane'de bir kill çıkması gerekiyor mesela. Hani yoksa kalacak böyle, kimse birbirini kesemeyecek. Bu oyunda da böyle aslında. Mesela uzun bir süre bazen hiç kill alınamıyor. Sadece iki tarafta birbirine heal basıyor. Maç öyle devam ediyor. İşte bunun da birazcık giderilmesi için aslında supportların damage'inin artması artık bana çok da mantıksız gelmiyor. Aynı zamanda kendilerini de birazcık daha koruyabilirler. Eğer bu olursa da oyundaki DPS ve tank karakterlerinde odaklanmaları gereken olay birazcık daha azalır. Tabii ki yine takım arkadaşlarını yani healer'ları korumak zorundalar ama daha az korudukları zaman da pişman olmazlar diye düşünüyorum. Aynı zamanda oyundaki birkaç kahramanda küçük denge ayarlamaları yapılacağı söyleniyor. Bunlardan bir tanesi Groot ve Kaptan Amerika. Kendilerinin dayanıklılıklarıyla alakalı küçük azalmalar olacak. Zaten Groot şu anda perma ban yiyen bir karakter. Muhtemelen can seviyesi azaltılacak yani. Spider-Man'in de ultisi nerf yiyecekmiş. Artık daha az hasar vuracak. Tabii ki çok büyük bir miktarda azaltma değil arkadaşlar bu. Çok hafif miktarlarda, haberiniz olsun. Bununla beraber de Doctor Strange'in bir buff aldığını söylemek istiyorum sizlere. Artık ulti yeteneği için gerekli enerji miktarı azalacak. Yani ultisi daha hızlı dolacak. Bunun yanı sıra da Winter Soldier'ın team up yeteneği, yani Kaptan Amerika ile olan, hafifçe güçlendirilecek. Verdiği hasar çok azdı biliyorsunuz. Ondan dolayı birazcık onun hasarını arttıracaklar. Bunun devamında bize ufak bir mesaj vermişler. Bu sadece bir sezon ortası ayarlaması olacak. Bu yüzden değişiklikler olabildiğince minimal seviyede tutulacak. Oyunun genel dengesini sarsmadan deneyimini iyileştirmeye odaklanıyorlarmış arkadaşlar şu anda. Sonrasında da zaten şöyle bir şey eklemişler. Sezon 2.5'la beraber, yani Ultron'un gelişinde team up yetenekleri ve daha geniş denge alanlarında kapsamlı değişiklikler zaten yapılacakmış arkadaşlar. O yüzden içiniz rahat olsun. Şu anda bu nerfler ne, bu bufflar ne vesaire diye sinirlenmenize gerek yok. Bir ay sonrasında asıl denge güncellemesi yayınlanacak yani. Gelelim rekabetçi performans puanına, yani bu yeni sistemlerine. Her maçta performans puanı o kahramanın o sıradaki ortalama temel savaş verilerini baz alarak hesaplanıyormuş. Eğer bir oyuncu kullandığı kahramanla ortalamanın üzerinde bir performans sergilerse yüksek performans puanı alıyor. Eğer ortalamanın altında kalırsa da düşük performans puanı alıyormuş. Bu puanlama yapılırken de kahramanın oyunda ne kadar süre kullanıldığı da dikkate alınıyormuş. Burada kastettiği şey şu arkadaşlar. Mesela siz maçın ilk yarısına Groot oynayarak başladınız. Devamında Strange'e geçtiniz diyelim. O zaman ona dikkat ediyorlar. Yani o maç içerisinde mesela Strange'de ne kadar oynadın en son maç bittiğinde, işte o olaylara bakıyorlarmış ve ona göre bir performans puanı alıyormuşuz. Güncel duruma gelecek olursak da sezon 2.0'da bazı DPS kahramanlar hafif bir avantaja sahip görünüyor diyorlar arkadaşlar bu puanlama sisteminde. Buna karşılıksa tank ve healer karakterler performans puanlamasında dezavantajlı konumda kalıyorlar. Bundan dolayı da yakın zamanda gelecek güncellemeyle beraber performans puanı hesaplaması optimize olacakmış. Böylece tüm kahramanlar arasında daha adil bir şekilde değerlendirme yapılacakmış. Yani hepimizin şikayetçi olduğu olay artık ortadan kalktı arkadaşlar. Kendileri zaten oyunun başından beri topluluğunu dinleyen bir geliştirici ekibe sahipler. Zaten topluluğa ne kadar fazla önem verdiklerini anlatmak için arkadaşlar size birkaç tane daha olaydan bahsedeceğim. Thor karakterinin böyle bir kostümü vardı arkadaşlar oyunda biliyorsunuz ve bu kostüm pelerininden dolayı çok fazla linç yemişti. Hani çok kabarık duruyor diye. Önümüzdeki hafta yayınlanacak yamayla birlikte bu artık düzeltilecek ve bu kadar kabarık bir şekilde gözükmeyecek. Gözümüze daha hoş gelecek. Bu mesela dediğim gibi hani insanların şikayet ettiği bir şeydi, dikkate almışlar. Bunun yanı sıra da Doktor Strange'in zombi kostümünde hani normalde menüde baktığınız zaman arkasında eller vardı ama oyun içerisinde yoktu. Bunu artık oyun içine de eklemişler arkadaşlar. O yüzden zaten sizlere diyorum hani gerçekten topluluklarına önem veriyor kendileri. Aynı zamanda arkadaşlar oyuna yeni bir Bucky kostümü geliyor. Ben zaten bu kostümün geleceğini daha öncesinde sizlere söylemiştim. Hani Bucky'ye bir kostüm gelecek ama Thunderbolts filmi için mi gelecek yoksa Captain America Winter Soldier filmindeki kostüm mü gelecek bilmiyorum demiştim. Thunderbolts geliyormuş arkadaşlar. Gündemde güncel bir film olduğu için, yeni çıkacak olduğu için daha doğrusu böyle bir şey yapmalarını da anlayabiliyorum. O şekilde başka videoda inşallah görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.